Belki bir şarkının her sesinde,
O kadar müzisyen getirdin, kayıttan mı çalacak?
belki bir sahil meyhanesinde,
Evet. Bilerek öyle istedim. İlk dansımızın parçası bu olsun diye.
belki de içtiğim sigaranın dumanısın.
Bak sen Efe Tekin, şaşırtıyorsun beni.
Bir yıldız gökte kayıp giderken, ıslak bir yolda yalnız yürürken, bambaşka bir şeyi düşünürken aklımdasın.
İyi. Yüzün gülüyor.
Son ana kadar dedim ki yemedi ama beni şaşırttın. Hayret, geldin üstüne imza bile attın.
Senden korkan senin gibi olsun.
Olsun valla. Ben gibi olmak güzel.
Bence de. Sen olmak güzel.
Laf mı sokuyorsun, <laughs> iltifat mı ediyorsun anlamıyorum ama.
Yok. İkisi de değil. Gerçeği söylüyorum sadece. Senin yaptığın gibi. Senin gibi.
Söylenmesin, sen benim şarkılarımsın.
Senin gibi derken?
Ne istediğini bilen, istediğinden vazgeçmeyen, evcilleşmeyen, kimsenin sözünü dinlemeyen, meydan okuyan,
Sanki hiç gitmemiş hep var,
savaşmaktan da asla vazgeçmeyen,
bir sırrı herkesten saklar gibi, sessizce sokulup ağlar gibi yanımdasın.
savaşır gibi seven, savaşır gibi sevişen,
Beni bir şeylerden aklar gibi, koparmadan çiçek koklar gibi, hiç bozulmamış yapraklar
dünyada bir eşi benzeri daha olmayan bir kadın. Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Kırk yılın başı iltifat ediyorsun. Karşılık mı bekliyorsun?
Senden mi? Yok.
Gündüzümde gecemdesin, çalınmasın söylenmesin.
Asla. Hatta ben diyorum ki şöyle yapalım. Gecenin kalanında benimle ilgili bana bir şey söyleme. Benim de canım sıkılmasın.
Hı.
Sen hep benim yanımdasın.
Ama bir şey sormam lazım. Yoksa meraktan çatlarım.
Hmm. Sor bakalım.
Sen böyle dans etmeyi nereden öğrendin?
Her şeyi bilemezsin bu hayatta Leyla Hanım.
Aa, ama kocamsın artık. Bilmem lazım.
Tamam. Sen bana yara izini söyle. Titreyen ellerini anlat. Ben de sana dans etmeyi nerede öğrendiğimi söyleyeyim. Nasıl?
Şimdi değil. Ama bir gün. Mutlaka.
Bir gün mutlaka.
Kızım!
Gülüm!
Batı koş!
Gülüm! Gülüm!
Kızım! Kızım!
Leyla! Gülüm! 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 Ne oluyor?
Ameliyat alacağız, size bilgi verirler.
İyileşecek mi?
Bilgi verirler size.
Gülüm! Ne oldu?
Ameliyat aldılar.
Baba! Doktor. Baba! Kimse yok mu?
Tamam ben halledeceğim.
Getir.
Doktor!
Baba. Baba bir şey yok baba. Getir, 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 getir. Gel baba. Gel baba, gel baba.
Buyurun sizi şöyle alalım.
Görebilir miyim, ben eşiyim.
Ben de abisiyim.
Sadece bir kişi.
Sen geç. Yok bir kişi dedi.
Yok vermem valla. Onu almadan önce düşünecektin.
Beğendiğin yüzüğün aynısını buldum Çukurcuma'dan. Yazı bile yazdırdım üstüne. Adettenmiş adam öyle dedi.
İsim falan yazdırmadım ama. Klişe olursa dalga geçersin diye. Onun yerine ne yapayım, başka bir şey gelmedi aklıma. Ne olur bu sefer sen haklı çıkma Leyla. Bu sefer haklı çıkma Leyla. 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 Uyandı! Uyandı! Uyandı!
Bağırma be. Başım çat.
Anneanne. Anneanne ablam uyandı.
Babaanne. Sen babama haber ver. Adam perişan oldu. Babaanne. Leyla gözlerini açtı. İyi olacak inşallah.
Onu kurtarmanın yolu belliydi. Şimdi sen kalanları nasıl koruyacaksın? Onu düşün.
Bir kere de ölmedi. Kıymetimi san.
Sen deli misin ya? Sen benim hayattaki tek kıymetli şeyimsin.
Yeter artık güldürüp durma. Vallahi dikişlerim patlayacak bak.
Ne var kızım, yalan mı? O kadar hayırlı bir düğün olsa bu kadar cenaze çıkmazdı.
Ya oğlum tövbe de. Allah Allah, bir ayarın olsun ya Kartal.
Abi doğruya doğru. Doğruya doğru Şesu'nun hali ortada. Ya bu kız da kevgire dönmüş durumda. <laughs> Yani abi sözü dinleyip hayırlı bir evlilik yapsam bunların hiçbiri olmazdı.
Kızım.
Baba Allah aşkına şu oğluna bir şey söyle ya.
Ne gülüp duruyorsunuz böyle ya?
Benim vurulma mevzumun yanlış eş seçimiyle ilgili olduğunu söylüyor kendileri.
Doğruya doğru baba.
Oturmaz mısın Oktay amca?
Ya yok sağ ol.
Ya hala yağ var bal var yapıyor.
Hadi gel biraz hava alalım.
Çıkalım. Çıkalım. Gülüm bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok yok gülüm.
Kapının önünde bir şey olursa.
Tam keyfine baksın.
Buyur baba.
Bana bak. Yavrum. Var mı ağrınsızın?
Vallahi yoktu baba. Yoktu da bu oğlun güldüre güldüre ağrıttı.
E ne yapalım, çağıralım mı doktor doktor?
Ay yok canım, geçer birazdan, öyle değil. Sen nasılsın? Fenalaştı dediler.
Yok ben iyiyim iyiyim kızım. Çok uyuttular beni. Ama bu sefer vaktinde uyandım.
Yok ya, ben diyorum, daha önce de dedim. Böyle arada kaçırılmaydı, vurulmaydı iyi oluyor. Kıymetimiz anlaşılıyor. Hem böyle hep birlikte oturuyoruz. Hayırdır komiser? Pek bir düşüncelisin. Dur ben söyleyeyim. Şey diyorsun değil mi? Madem vurulacaktın, niye imzayı atmadan önce vurulmadın?
Leyla tamam yeter artık cidden. Şakası yapılacak mevzu değil bu.
Bilakis bence tam da şakası yapılacak bir konu. Madem öldürmeyen şey güçlendiriyor, o zaman güçlü kalmak için gülmek, gülüp geçmeyi bilmek gerekiyor.
İyi siz gülmeye devam edin o zaman çünkü ben gülemiyorum. Yani sevdiğim kadın vurulunca hayatta kaldığı için şükredebiliyorum sadece. Sizin kadar eğlenemiyorum. Bunu yapanı yakalamadan da gülemeyeceğim. Kusura bakmayın.
Yani haksız da değil çocuk.
Ee, alışkın değil sizin abi kardeş deliliklerinize.
Ben gideyim bir bakayım.
Bana bak. Kim bu çocuk? Kardeşi mi? O düğünde de vardı. Soracaktım ama fırsat olmadı.
Ee, şey, baba sana bu tansiyon ilacıydı, dil altıydı falan verdiler değil mi?
Verdiler kızım dedim ya, fenalaşınca bırakmadılar, yatırdılar.
İyi, iyi, çok şükür.
Leyla. Sonra söyleriz kızım.
Ne oluyor be?
Kardeş değil baba.
E kim?
Senin yeğenin.
Ne?
Neriman halamın oğlu.
Kim?
Çetin. Çetin. Neriman Alan'ın oğlu.
Oğul. Hala.
Gül yaprağım. Canın çok acımadı değil mi?
Yok. Geçti. İyiyim ben.
Yalandan gülme. Burada olmak senin için nasıl sıkıyor ben bilmiyor muyum? Sen hastanelerden nasıl korkarsın ben bilmiyorum. Ha bak. Burası da ilk hastaneye geldiğinde olmuştu. Pat diye bayılıverdi.
Babamı o halde görünce korkmuştum.
Ah, ah inci damlam ah. Daha beş yaşında mıydın neydi?
Büyüdüm ama artık korkmuyorum.
Korkma. Sakın korkma.
Tamam hala. İyiyim ben. Merak etme sen.
Sen iyi olacaksın. Sen iyi ol. Yeter. Sen iyi ol bana yeter.
Hala nereye? Hala. Hala.
Baba.
Ne oldu? İyi misin?
Yok bir şey. Kabus gördüm. Nerede herkes?
Buradalar. Buralardalar.
Nerelerdeler?
E, kafeteryada falan vardır işte. Kartal zaten babaanneni eve bırakacaktı. Yoruldu kadıncağız.
Yalan söylemiyorsun değil mi?
Niye yalan söyleyeyim sana Leyla? İyi misin?
Kabus.
Uyusan keşke biraz. Dinlenmen lazım.
Gelmediler hala.
Gelirler şimdi. Hadi sen uyumaya çalış biraz.
Uyuyunca kabus görüyorum. Bir şey var. Sen söylemiyorsun.
Nereden çıkarıyorsun şimdi bunu ya?
Hastayım ya o yüzden. Ne oldu? Herkes birdenbire kayıp mı oldu?
Vallahi bu ilaçlar yaramadı sana ha. Çıkaracağım ben bu serumu.
Efe.
Hah. Doktor bey de geldi. Derdini anlatırsın artık. Bolca sakinleştirici verelim doktor bey.
Biraz müsaade ederseniz hastamızı bir kontrol edelim.
Tabii, tabii. Kapıdayım ben.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Affedersiniz. Şey, benim abimler buradaydı da bir söyler misiniz bana baksınlar?
Onlar çıktı.
Herkes bir şey saklıyor ya.
Nasıl?
Şey, e, telefonunuzu rica edebilir miyim? Benimki abimde kalmış da. Acil. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Alo. Alo. Lan kimsin, konuşsana.
Şahin. Benim. Leyla.
Leyla. Leyla iyi misin sen? Bak hiç değilse sen dinle beni, tamam mı? Kartal konuşturmadı bile, bir konuştursa.
Konuş.
<laughs> Leyla ben elimden geleni yaptım. Yemin ederim elimden geleni yaptım. O heriflerini de gözden çıkarmıştı. Vurdular da zaten. Canımı zor kurtardım. Kaçacaktım, kaçacaktım, gidecektim ama... Halamı onlara bırakamazdım yani, geri döndüm. Halamı onlardan almak için. Ama işte...
Ama?
Ama işte sıkmış Baybars'a. O adam dedi babam yaralı falan, üstüme düşeni yaptım diye. Öldürmeye kalkmış Baybars'ı. Sana yapılanları duyunca zaten bir garip olmuştu. Ama ben düşünemedim. Düşünemedim yani. Düşünseydim bırakmazdım.
Baybars'ı vurmuş. Sonra?
Sonra işte dedi Kılıç üstüme düşeni yaptım diye. O öldürmüş adamı. Sırtından vurmuş. Leyla. Leyla.
İyi misiniz?